Merhaba arkadaşlar, ben Emir Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Star Hediyesi açacağız. İkinci kez kayıt yarıda kalıyor arkadaşlar depolama yüzünden. Ama düzelttim arkadaşlar. Bu sefer depolamadan dolayı videoya yarım kalmayacak. Normal devam edeceğiz yani. Arkadaşlar iki tane Star Hediyesi var. Yani ben iki tane Star Hediyesi yok. Üç tane Star Hediyesi açtım ama kayıt yarıda kaldığı için bugünlük ilk iki tane açacağız ve yeni karakter alacağız. Jessie abi. Şöyle girebilirsek. Evet. Yeni karakter Jessie. Burada kaç gittiğimizde şey geliyor. Efsane oy, bayağı gittiğimizde geliyor. Şimdi isterseniz bunları açarak başlayalım. Destansıdan bir karakter çıkması yok mu? Colt çıkıyor arkadaşlar. Destansıdan Colt çıkarıyoruz. İşte bu be. İşte bu be. Arkadaşlar Colt çıkardık. Şöyle Colt'u hemen yükseltelim. Ve 6. seviyeye yükseltelim. <coughs> Şeyin bu arada kostümü vardı. Primo'yu aldık. Bir dahaki maçta zaten şey olacak. Neydi o? Jesse'yi alacağız ha. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Yani çünkü hep kayıt yarıda kaldığı için normalde bir videoda 4 tane Star Hediyesi açacaktık. Jackie'ye öldürdü Jackie'ye. Arkadaşlar hiç yük almayacağım. Direkt saldıracağım çünkü pek zamanımız yok. Ya ben de başka bir oyun oynamak istiyorum. İlk sizi eğlendirmek için oynuyorum şu an. Şurada. Ben de başka oyun oynayacaktım normalde ama işte hem abone artsın diye hem de şey neydi? Siz söyleyin arkadaşlar. Hem de abone artsın diye.
Şöyle hemen Emz bam diyerek Emz'i de öldürmüş bulunuyoruz. Şöyle hemen girdiğimizde yeni karakter Jessie'ye ve yeni karakter Jessie'ye böylece almış bulunuyoruz. Ender Savaşçı, pardon Süper Ender Savaşçı. Poco da geliyor. Gerçekten çok çok iyi. Sıradaki Süper Ender Jackie açılacak büyük ihtimal. Aynen Jackie açılacak. İki yeni karakter olmuş oldu. 6 karakterimiz oldu. Hangi karakterle oynayalım? Ya ben Primo ile devam edeceğim arkadaşlar. İki savaş kazandıktan sonra açılıyor zaten o şey Star Hediyesi. Arkadaşlar normalde iki Star Hediyesi'ne iki savaş kazanınca Star Hediyesi açılıyor ya. Normalde Star Hediyesini açtıktan sonra bitirecektim. Ama video çok kısa olur diye arkadaşlar bir de kupa kasacağım fazladan. Haberiniz olsun. Şöyle hemen Bo'yu öldürelim abi. Yanında Nita var. Nita'yı da öldürelim. Başka neredeler? Ha, Jackie var burada. Bunu da öldürdük. Bot şuradadır herhalde. Yok, alttaymış. Böylece Barley'i de öldürmüş olduk. Burada ne var? Takım etkinlikleri. Star Hediyesi 700 kupada vermeye başlıyor. Son maçımız. Videomuz 5 dakika oldu. 12 dakikada falan bitiririm arkadaşlar. Altta kim var altta? Öyle Shelly var. Şöyle Brock var şurada. Brock'u hemen öldürelim. Şöyle Primo'yu da öldürelim hemen. Hop. Gel oraya, öldürdük. Oo, 7 yük.
Aa, lan öldük. Neyse, Ender'i almış mı? Aldık mı aldık. Destansıdan yine karakter çıkması var mı diyecektim, yokmuş. Takım etkinliklerini açacağım arkadaşlar. Bir Shelly ile oynayalım. Dur arkadaşlar, elim ıslandı. Şöyle aldık. Gel sen de Alperen. Şu yükü de alalım. Beleş yük. Şöyle elimizi de öldürelim. Hepsini öldürmüş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi star hediyeleri bitti. Kupa kasacağız. Kaç dakika oldu? 7 dakika. Arkadaşlar bu arada Brawl Talk yayınlandı arkadaşlar dün. Dün saat 8'de yayınlandı. Bilmeyenler için hatırlatayım. Ya hatırlatayım derken bilmiş olun. Şöyle şunu alalım. Gel buraya Barley, aman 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 oraya gitmeyelim. Dur, ha gitti. Aman canımız az. Al işte yani bu botlar bizi çalıda nasıl görebiliyor? Neyse, kupa aldık mı aldık arkadaşlar. 14 kazanma serimiz var. Şöyle hemen takım etkinliklerini açtık. Ben knockout oynamak istiyorum. Knockout şöyle hemen oyuna girelim. 9 dakika olmuş. Çünkü 12 dakikada yok. 13 dakikada bitiririm videoyu arkadaşlar.
Şöyle ben Primo'yu, tam Bo kaldı. Bo'yu da şöyle öldürelim. Ben öldüm. Neyse, onlar öldürür. Öldürdüler. 13 kupayı da almış olduk. Sonraki hedef sezonluk ödüller. Arkadaşlar, ezan okunuyor. Ezan bittikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar ya da şimdi videoyu bitirelim. Ezan bitmeye daha devam ediyor. Şimdi videoyu bitirelim. Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.